Adres?
Kurtuluş Mahallesi, Akyol Caddesi.
Zabıtayı çekiyor mu abi?
Benim.
Evet.
Benim be.
Abimizin ya, abi seni gidi ya.
Vay be, yabancı değil.
Bak, bak gördün mü ya bak.
Abicim benim be. Allah razı olsun. Vallahi.
İşte ya Allah'ım ya. Allah'ım neler yapıyor ya.
Gençlikleri Rabbim.
Ya görüyor musun?
Çok teşekkür ederim.
Oturun buyurun lütfen.
Kurumunuza çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek?
İlginize çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim vallahi.
Abi ben teşekkür
Ahmak yere düşmekten yani sıkılıyor.
Evet.
Vallahi helal olsun yani.
Ne kadar olmuş?
Taşımamak lazım.
Bravo vallahi.
Kaybedeli ne kadar oldu?
Pazartesi.
Pazartesi günü.
Bir telefon numarası alabilir miyim?
Size başvurmuştum, evet.
Hı hı.
0538 şey. Muhteşem vallahi.
Bir saniye, ben şeyde vardı var.
Vallahi benim fotoğrafımı çekebilen olursa evdekileri göstereyim. İnsanlık nasıl oluyor şöyle. Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Helal kazançlarda harcamanızı dileğiyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Önce ben güzel bir yere koyayım onu. Bir daha aynı ahmaklığı yapmayalım.
Koy abi koy.
Çünkü
Fotoğrafını alacak mı?
yanlış yere koydum ben onu.
Aman dikkat edin artık.
Ben verirken çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir cebime koyayım da elimde rastgele kontrol ederim.
Allah. Çok teşekkür ediyoruz. İnsanlık adına çok büyük bir adım atmış oldunuz.
Vallahi biz teşekkür ederiz.
İnşallah sizin gibi insanların böyle meslek hayatında hep karşılaşırız. Biz de mağdur olan kişilere mağduriyetini gidermiş oluruz. Çok sağ olun.
Yani bizim bunda büyütecek bir şey yok. Bizim yerimize kim olsa aynı şeyi yapardı diye düşünüyorum. Fakat sahibini bulduğumuzda çok sevindik. Bir de abim her vakit beraberiz camiden, cemaatteniz. Ona ayrıca çok sevindim. Allah güle güle
Müdürüm Allah razı olsun.
Hadi gözünüz aydın.
Kurumumuzdan da Allah razı olsun.
Kaybediyor.
Buyur abi.
Günümüzde böyle güzelliğin yaşanmasına hiç umudum yoktu. Altını düşürdüğümde sanki dünya başıma göçtü. Kaybetmenin acısı, ahmaklığım, insanların içindeki, insanların toplumun bakışı beni çok mahcup etmişti. Bu altının dönüşü, toplumumuza olan güvenimi yeniden kazanmak çok büyük bir nimet. Allah'ın bir lütfu sanki böyle güzel, helal süt emmiş bir insanların bulunması, Allah razı olsun. Allah sayılarını artırsın inşallah.
Amin inşallah.
Allah gönlünün muradını versin.
Amin.
Rabbim seni kimseye muhtaç, mahcup etmesin.
Amin. Yani 3 günden beri çok üzerimde bir yük var. Ben bu sanayiden dönüşte kenarda buldum. Hiç tereddüt etmeden aşağı yukarı ortalama 1 saat olay yerinde bekledim. Acaba tekrar geri dönüp de bulan veya soran olur mu diye.
Beğenme olur.
Çok bekledim. Sonra da bir şeye ulaşamayınca tekrar mekanıma, dükkanıma geldim. Ve 3 günden beri de Hep üzerimde bir yük. Sonunda Tire zabıtasına ulaşmaya çalıştım ve Allah razı olsun bize sizin vasıtanızla yardımcı oldular. Ve abimi de sürekli tanıdığım bir abimiz, camiden tanışıyoruz. Rabbim hep doğrularla karşılaştırsın diyorum. Orada beraberdik. Yine burada bunu görünce çok sevindim. Rabbim inşallah öbür tarafta da Efendimizin sancağı altında da bizler buluştursun. Abim çok iyi bir abimizdir.
Başım gözüm üstüne, ne istersen vallahi.
Emrine hiçbir şey yok abi.
Vallahi yemek yiyelim, bir şeyler yapalım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey istemiyorum. Abi biz görüşürüz yolda. Çay içeceğiz. Beraber otur çay içeriz her zaman.